We are going, of course, to work on it because
Merkezi Denizli'de olan Uluslararası Sanat Eğitimcileri Derneği, Denizli'de yaşayan sanatla ilgilenen mültecilerin topluma entegre olması, bu süreçte yaşanacak sorunların azaltılması yönünde katkı sunmak için Parsol Mültecilerin Sosyal Hayata Katılımı başlıklı proje kapsamında farklı çalışmalar yapıyor. Merkezi Denizli'de olan Uluslararası Sanat Eğitimcileri Derneği, Avrupa Birliği'ne Parsol Mültecilerin Sosyal Hayata Katılımı başlıklı sanatla ilgilenen mültecilerin topluma entegre olmasında sorunların azaltılması için sunduğu proje çalışmaları 2015 yılında başladı. Proje 2017 yılında tamamlanacak. Ulusal Gençlik Parlamentosu üyesi olan dernek birkaç gün önce Forum Çamlık Alışveriş Merkezi'nde mültecilerin sorunlarına dikkat çekmek için Sessiz Çığlık etkinliği düzenledi. Dernek gönüllüleri Mayıs ayından itibaren mültecilerin sosyal hayata katılımı projesi için Norveç, İskoçya, Hollanda, Portekiz, İspanya ve İtalya'ya giderek buradaki derneklerle mülteci sorunlarının çözümleriyle ilgili görüşmeler yapacaklar. Bu görüşmelerden sonra Denizli'de sanatla ilgilenen mültecilerle istişare toplantısı yaparak sorunların çözümü konusunda destek verecek rapor hazırlayacaklar. Konuyla ilgili ressam ve dernek gönüllüsü Harun Babadağ açıklamalarda bulundu.
Ülkemize milyonlarca mülteci adı altında sığınmacılar girdi. Bunların topluma kazanılmasıyla alakalı bir fikir geliştirme aşamasına geçtik. Derneğimizde yaptığımız toplantılarda işte ne yazabiliriz, ne yapabiliriz gibi değerlendirmeler sonucu hani mültecilerin topluma zarar vermeden, toplumun düzenini bozmadan önce işte dedik ki biz bir sanat derneğiyiz. Sanatçı mültecilerle onları topluma kazandırmak amacıyla bir proje yazabiliriz diyerek yola çıktık. Bu amaçla çıktığımız hedefte Ulusal Ajans Projesi K2 projesi geçirdik. Projemiz Türkiye'de 12 proje geçti. Bunlardan tek STK kurumuyuz. Yani diğerleri belediye ve valilik. Bu noktada ilerlemeyi hedefliyoruz.
Dernek gönüllüsü Yasin Köse ise Ulusal Gençlik Parlamentosu olarak daha önce de edindiğimiz tecrübelerle 6 ortaklı projemizle birçok katılımcı ile birlikte mülteci sorununda ön ayak olmaya çalışacağız dedi.
Bu çözüm doğrultusunda onları anlamak açısından onlarla beraber toplantı yaptık. Bu toplantılarda onların gerçekten büyük sorunları olduğunu gördük. Hepsinin ayrı ayrı sorunları olduğunu hissettik. Gözlerinden vatan sevgilerinin olduğunu gördük. Ve bunun hakkında bir alışveriş merkezinde Sessiz Çığlık etkinliğini gerçekleştirdik. Sessiz Çığlık etkinliğinden kısaca bahsedeyim isterseniz. Bu etkinlikte mültecileri anlamak, onların neler hissettiğini yaşamak için gerçekleştirdik bu etkinliğimizi. Bu etkinlik sonunda da gerçekten güzel dönütler aldık. Olumlu dönütler aldık. Olumsuz tarafları da vardı tabii. Bunların hepsi gerçekten normal. Zaten biz bunları kırmayı hedefliyoruz bu proje kapsamında.